Benden küçüklerim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperek videoya başlıyorum. Bugün Bob Pro'daki yine oynadığımız oyunlardan birisinde chess diye, yani satranç diye bir harita açarak buranın rekorunu rekorunu kim kırmış ona bakıyoruz. Bugün, bugünkü rekorda evet, gördüğünüz üzere en düşük rütbe olan Tom Speedrun, yani Speedrun isimli arkadaşımız kırmış. Evet. Şu anda bu arkadaşımız birinci olarak sıralamaya girmiş. Ve ben sıralamada yokum bile. Görüyor musunuz? Hani nasıl desem, sıralamanın en altındaki kişi bile benden daha hızlı bitirecek yeteneğe sahipmiş. Onu öğrendik. Hemen izliyoruz bu arkadaşımızı. Kardeşim abartmıyor mu azıcık? Arkadaşlar sizce bu doğru mu? Yani adam başka türlü yapamaz yani herhalde. Oh evet. Bakıyoruz. Hmm. Adamın eline gidiyor. İşte konuşamadım. Ay. Evet arkadaşımız tam kırk iki saniye üç yüz elli üç saniyede bitirmiş. Ve biz şimdi bu rekoru kırmaya çalışacağız. Kıramazsam da artık yorumlarda şey yaparsınız işte. Yani beni destekleyecek şeyler yazarsınız. Başladım. Şöyle hızlıca şuradan. Ben o hareketi istemeden yaptım bu arada. Gerçekten yani şu an. Şu an ben ama orada takılmasam iyiydi be güzelim. Ya. Evet. Itaro diye bir arkadaşımız kenarda gördüğünüz gibi elli beş saniyede bitirmiş. Ama bak biz böyle gidersek elli beş saniyeye geç, tamam mı? Bir dakikada zor bitireceğiz ya.
Hadi. Hadi. Yok, geçemedik. Ama ben neyse hep şu yerlerde takılıp duruyorum. Evet, dediğim gibi tabii ki de bitirdiğimiz süre bir nokta bir saniyeymiş. Ben hemen abilerim, ablalarım, küçüklerim, bu reklam yüzünden yani beni affederseniz mutlu olurum. O zaman yeni haritaya geçelim. Evet, evet yeni haritaya geldik. Hemen deniyorum. Şeye bakmadım ama yani rekora bakmadım ama hemen şöyle hızlı hızlı gidersek. Tamam, yanmışken hem rekorda bakak. Rekor Ardahan G G abimizden otuz dört saniye iki yüz yetmiş dokuz saniyeyle bir rekor. Hemen bunu da dinliyoruz. Ve evet. Yani ne diyeyim şimdi, gerçekten de güzel oynamış. Bir de yere bakarak, yere bakarak yani aşırı zor. Evet, burası en sıkıntılı yer herhalde yani. Şuna baksanıza. Yani artık ben bununla bir ke ben bunda bir keresinde arkadaşlarımla kapışmıştım. O zamanlar yurda gidiyordum tabi. Yurt dediğim bizim evin yakınında bir cami var. Orada yaz ayında gidiyordum. Şimdi arkadaşlarımla bir iddia koyduk. Kazananın bir gün boyunca istediği oynanacak diye. Ben şimdi bunda rekoru otuz beş yaptım. otuz beş değil otuz altı da olabilir. otuz yedi de olabilir. Ondan pek şey değilim. Hani onu da tam hatırlamıyorum. Yani kazanan ben olmuştum. Ama o günde gerçekten de arkadaşlarımdan yani çoğu kişi gelmemişti. Yanmadan bitirebilirsek umarım yaparız. Sanki yapamayacağız gibisine bir şey geliyor da bana. Olsun. Artık yapabildiğimiz kadar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ben de nasıl oynuyorum diye. Yorumlara herkes noob diye abansın. Direkt yani hiç şakada şaka yok. Noob diye abanıyorsunuz yani direkt.
Yapar mıyım be? Şu benim akılsız kafam var ya. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Gerçekten bunlar için özür dilerim ama benim de yapabileceğim bir şey yok. Affedersiniz. Canım abilerim, ablalarım, küçük ve küçüklerim. Başladık. Hadi. Şöyle. Hadi. Hayır. Ama yapmamız gerekiyor yani. Evet, yine yapamadık. otuz dört saniye. beş yüz yirmi yedi saniyede yapan da var. Ama biz yani ben de yapan yok. Ben ne diyeyim şimdi buna kardeşim? Adamlar mis gibi yapmış, tamam. Tamam. Yani buna da kötü oynayan diyen artık ne bileyim. Güzel de yapıyor şimdi ya. Yalana gerek yok. E o zaman biz, biz de başlayalım. Dedim. Başladık. Hadi. Lütfen. Lütfen bak. Hayatımda tek istediğim o rekoru yapmak be. Hı. Biz böyle gidersek biz sabaha kadar uğraşacağız böyle. O zaman ben de artık burada videoyu bitireyim arkadaşlarım, abilerim, ablalarım ve küçüklerim. Abone değilseniz abone olup like atmayı ve videoyu hani yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. E, o zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.